Şimdi canlar, servet sahibi olduğumuza göre ilim yapalım diyor birçoğu. Nedir servet? Hakiki ilim. Peki hakiki ilmin kalemi nerede? Burada. Peki buraya gelen içi dışı bir olan mıdır? Mutlaka. Peki içi dışı bir olmayan geldiğinde ne olacak? Kök sahalar kodları kontrol edecek ve her şey yetkin ve hakim kılınacak. <coughs> Önce doğayı dinleyeceğiz. Doğa bize bir şeyler anlatır. Bunu anlamamız gerekir. Öfkeyi aşmadan anlayamayız doğayı. Her anda hak kalemi olup doğal dürümleri türevleyip tohumlayıp kelam olarak yarattıklarımız var. İşte o yarattıklarımız yaşam sahalarında, saha kayıtlarında hep bire hizmet için yaratıldılar. Ocak olarak diyelim ki ödeme yapmanız gerekir. Siz yaratıldınız, yaşama vardınız, cem oldunuz, cennet kurdunuz ve yarınlara kayıtlandınız. Peki ödemelerinizi yaptınız mı? Hadi buyurun yapalım. Ben sen olayım, bu doğal dirilikle kelam olayım ve yeni kodlamalarla senleşip sen olup yaşamları kayıtlayalım. Benim yapmam senin yapmandır. Hadi buyur yapalım. İşte doğada olan budur. Biz size cennet verdik. Siz kendi cem kelamınızla cennette kodlama yapın. Dünyanın solu sağı yok. Dünya tabuları yıkan şarkı okur. İşte o şarkıyı okuyan şavkın şevkiyle okudukça yağmurlar müthiş bir şavk olarak yağar. Size doğadan söz ettim hep. Seviyeniz çok yüksek. Doğayı dinleyecek gücünüz yoğun. Var. Anlayın, dinleyin doğayı. Size belki çok çok tuhaf gelecek ama bir otla konuşun. Deyin ki sen sevgi ol. Bir böcekle konuşun. Deyin ki sen sessizliği seslendir. Sev yaşam kayıtlarını. Sen sevgi ol. Ya da bir cem olan, kervan olanla kodlama yapın ve deyin ki biz siziz, hepiniziz. Bütün meşru çalışmalarda bu var.
Ve yok edinmeyin. Bizler dünya İsra kapılarında her anda bütüne hizmetçiyiz. Sevgiyiz bizler. Ortak kapılarda varız. Dert değil bize yaşam. Çünkü her anda var olanız. Bütün kapıları açıp da tohum olanlara kodlandık ve diyoruz ki yağan ışıkların her anı kodladığı bir tohum var. İşte o tohumuz biz. Çalışmaların sonunu bekleyenler var. Neden bekliyorlar bilir misiniz? Çünkü bu çalışma bitmeden yaşam kodlanmayacak sanıyorlar. Neden? Çünkü süper sahalar kodlanacak, davayı kayıtlayanlar kodlanacak ve tüm zamanlar kodlanacak. Sonra dünyanın sabırla beklediği o yoğunluk artacak ve sonra da kök sahalara inenler koruma altına alacaklar her anı. Dedim ya, dünya çıyanlık yapar. Her şeyi anlatır, anlatır, anlatır ama anlayan hakkın kalemi olabilendir. Anlatansa hasat yapmaya kalkandır. Sizi hasat etmek ister yaşam. Hasat olmanız için çabalar. Sizin ak sırrı kayıtlamanız için çabalar. Size geç der. Sizi geçirir ama siz gerçekten ilim olmadığınız zaman sizde kök siyahlık kodlama yapamaz. Davullar var canlar. Bilir misiniz? Davullar var. Öz görevleri ses vermektir onların. Sizin ilminizi, sizin kelamınızı, sizin yaşamınızı kodlaya kodlaya seslendirirler. Sizi dilletirler. Ama siz onları kodlamadan yaparlar bunu. Bunu yaparlar çünkü sizin şavkınız var ocakta ve o şavkı koruma altına alacaklarını sanıp yaparlar. Verecek verdiğini, okuyacak okuduğunu, toprağa tohum yapacak yaşattığını ama zaman gerekir derler. Değerliler, nakarın kıranı değiliz biz. Tahtın tekliğinde kodlayıcılarız. Her anı kodluyoruz burada. Yorulmadan çalışmalarımız sürüyor ve vakit geldiğinde vaktin ilmiyle her birimiz has tınıyı kodlayacaktık.
Gönül der ki ol. Öz göz der ki özü, gözü, sözü düzene kodla. Yaşayan der ki yaşa, yaşa, yaşa. Ve torbaya tohum olan da ben bu torbayı hak ettim artık, beni yarına kodlayın der. Değerliler, levh-i kapıların tümü açık şu anda. Artık Kıbrıs'ın şarkısını okuyacağım burada ben bugün. Neden? Neden Kıbrıs? Size bunu hak teknikle anlatacağım ve bunu yazmak istiyorum.